Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde iki tane operatörden bahsedeceğim. Bir tanesi between, diğerisi de in operatörü. Bunlarla daha önceki derslerimizde aslında or veya and operatörlerinde kullandığımızda biraz benzemektedir. Hemen kullanımlarla ilgili örneklere başlayalım. Şimdi ilk önce between'den başlayalım. Between'in yapısı nasıl kullanılıyor? Biz yine select yıldız from notlar dedik. Notlar tablosundaki buraya biz hangi sütunun ismi ise, hangi sütunla çalışmak istiyorsa, örneğin ben vize ile çalışacağım. Vize, ardından between. Şimdi ise between'de iki tane değer belirleyeceğiz. Bir tanesi ilk değer. İlk değerde biz küçük değeri belirliyoruz sayı olarak. Örneğin ben 50 diyorum buraya. And 70. İkinci değerimiz de maksimum değer. Yani 50'den küçük olamaz burada. Çünkü ben 50'yi burada girdim. İkinci gireceğim değer 50'den yüksek olmak zorunda. Şu an bu yazdım. 50 ile vize notu 50 ile 70 arasındaki notları getirecek. Git dediğimde gördüğünüz üzere notu 50 ile 70 arasındaki bütün notları getirdi. Kullanım bu kadar basit. Ben eğer bunların tam tersindekini istiyorsam, yani 50 ile 70'in dışındakiler, o zaman between'in başına gelip not koyacağım. Not between dediğimde şu an vize notu gördüğünüz üzere 50 ile 70'in arasında kimse, hiçbiri yok. Biz sadece between'i sayılar arasında değil, metinsel değerler arasında da kullanabiliyoruz. Şu an öğrenci tabloma geçtiğimde buraya geldim. Artık öğrenci tablosunda çalışacağım için buraya öğrenci yazdım. Şimdi burayı siliyorum. Ad sütununa geliyorum. Between. Buraya harf giriyorum. Mesela A harfi ile ismi A harfi ile başlayan and S harfi ile başlayan, yani A harfi ile ve S harfi ile arasında başlayanları getir. Yani S'den sonra ismi başlayanları getirmeyecek. Git dediğimde gördüğünüz üzere S harfiyle başlayan, S harfinden daha sonra, daha doğrusu S harfinden sonra başlayanların hiçbiri yok. Eğer ben yine buraya not dersem ne olacak bu sefer? Tam tersi. Bunların dışındakiler, yani Seher ve Şakir. Dikkat ederseniz ilk değer dahil, ikinci değer dahil değil. Yani mesela ben A'dan S'ye dediğim için A harfinde olanlar dahil ama S harfindekiler değil. S'den bir önceki harf P, R, R harfi yani dahildir. Biz ikinci operatörümüz olarak in operatöründen bahsedeceğim. In operatöründe biz kullanımı yine aynı between'e benzemektedir. Where'den sonra sütunumuzun ismini yazıyoruz. Hemen sütunumuzun ismini yazalım. Yine isimler sütunundan başlayalım. Ad. Ardından in yazıyoruz. Ve daha sonra parantez açıp kapıyoruz. Buraya değerlerimi yazıyoruz. Ahmet, ne olsun? Abbas, Ne vardı? Ayşe ve Seher vardı. Ben diyorum ki sadece bu isme sahip olanları getir değer olarak. Şuraya koymamışım. Git dediğimde gördüğünüz üzere sadece ismi Ahmet, Ayşe ve Seher, Abbas olanlar geldi. Eğer ben sadece bunu harflerden mi kullanıyorum? Hayır. Buraya mesela rakam gireceğim zaman tırnak işareti koymamam lazım. Yani string bir karakter olduğu için tırnak işareti koyuyorum buraya. Bunu belirteyim. Eğer ben buraya rakam yazacaksam bu şekilde yazmam yeterlidir. Şimdi ise hem between hem de in operatörünü kullandığımız bir örnek yapalım. Yine vize notu between 50 and 70, bunu paranteze alalım. İşlem önceliğinden dolayı karışmasın şu şekilde. Sonra and bu sefer de ders ID'si in, hatta not in olsun. Eşit değildir yani. Bunu belirleyeceğim. 1, 2 ve 3. Şu şekilde. Ama bu sefer ne tablosu? Notlar tablosu. Notlar. Şimdi bakalım notlar tablosuna. Benim yazdığım sorguya bakalım. Vizesi 50-70 olan. Bakalım 50-70 arasında bu var. 90 yok, 26 yok, 80 yok. Yani 3 tane kaydım gitti. Sonra ders ID'si 1, 2, 3 dışında. Ders ID'si 1, 2, 3 olan bu, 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 bu var. Ve bu zaten 80 olduğu için gelmeyecek. Bir tane kaydımız bu gelecek o zaman. İkinci kaydımız bu gelecek. Üçüncü kaydımızda şu iki kayıtla beraber 4 kayıt gelecek. Bunu çalıştırdığımızda bakalım. Sadece not in dedik. Ders ID'si. Evet, ders ID'si 1, 2, 3 dışında biz az önce öğrenci ID'sine baktık yanlışlıkla. Ders ID'si gerçekten de 1, 2, 3 olmayan ve vize ve final vizesi 50 ile 70 arasında olan iki tane notumuz var. Biz az önce ders ID'si yerine not öğrenci ID'sine bakıyorduk. Çünkü bu iki kaydın da aslında ders ID'si 2 ve 3. Between ve in arasında anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.